Ankara'dan yirmi üç derece stüdyosundan herkese merhaba. Bir Zübeyde Sarı ile Gündem programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Her gün olduğu gibi bir ko- konuğum var ve tabii ki konular. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feramuz Üstün. Feramuz Bey, isminizi ilk defa duyuyorum. <laughs> Öncelikle onun altını çizeyim. E, isminizi ilk defa duyuyorum derken Feramuz ismini ilk defa duyuyorum. E, hoş geldiniz. İsminizin anlamı ne? <laughs>
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani ismim çok az bulunan bir isimdir hakikaten. Feramuz ismi ünlü, şanlı anlamında bir isim. Rahmetli babam medreseden yetişme. Kitaplarını genelde hep Osmanlıca okurdu. Onun için o siyer kitaplarını okurken bir macerasında bir peygamberimizin kale komutanlığını yapmış bir e, komutanın maceralarını okurken oradan etkilenmiş, ismimizi koymuş.
Feramuz koymuş.
Ben de e, babamın koyduğu isimden gayet memnunum.
Çok güzel. Şimdi siyasete geliyoruz. Ee, kulisler her zaman Ankara'da kaynar. Herkes bir sürü şey söyler. Bazısı evet gerçektir, bazısı ise sadece e, söylentilerdir. Fısıltı gazetesi diyelim biz. Ee, A K P'den Gelecek Partisi'ne geçmeyi düşünen milletvekilleri var mı? Gelecek Partisi ile A K P arası, A K P milletvekilleri arasında böyle bir diyalog ve temas söz konusu mu?
Ya insani ilişkiler her zaman vardır tabii ki yani ama ben şu aşamada e, hiçbir partiye AK Parti'den geçişlerin olabileceğini sanmıyorum. Çünkü öyle bir atmosfer yok. Siyasetin e, normal insanların e, hür düşüncelerine göre davranabilecekleri atmosfer yoktur. Çünkü her türlü şeyle suçlanabileceklerini, e, o olmasa dahi milletvekilliğini yapamayacakları duruma geleceklerini onlar da bilirler. Seçime doğru bunun daha çok e, artacağını düşünüyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz durumdan o milletvekili arkadaşlarımız da tanıdık, tanımadık hepsi de bu toplumda yaşıyorlar ve bu toplumun sıkıntılarını bilmeme ihtimalleri yoktur yani.
Hı hı.
Uzaydan yaşasan şu anda ülkedeki sıkıntılar gözükür, oradan bile gözükür. Onun için şu anda olacağını sanmıyorum ben. Onlar zamanla görüşüyoruz, diyalogumuz var, sıkıntıları geçen bir yayında da söyledim. En az bizim kadar, bizden daha fazla neredeyse toplumun hissettiklerini onlar da görüyorlar.
Ne söylüyorlar mesela?
Ama yani onlar da bu işin artık daha toparlanma şansının olmadığını söylüyorlar. O zamanki cümlemle söyleyeyim, bu hikayenin artık bittiğini maalesef üzülerek söylüyor birçok arkadaş. Yani iyi niyette kuruluşundan beri içinde olmuş ıı, insanlar da bu gelinen noktadan e, milletin düştüğü durumdan üzüntü duyuyorlar. E, maalesef ama mikrofon uzattığınız zaman partisinin içinde bulunduğu durumu veya ülkenin ekonomisinin içinde bulunduğu durumu bu şekilde bize, biz de konuştukları gibi konuşma şansları yoktur.
Her şeyin yolunda olduğunu, kısa zamanda düzeleceğini, zaman zaman böyle vicdanı dışa patlama yapıp bir iki kişi işte az yiyin, çok yemeyin, lokmanızı küçültün falan filan olsa da onlar da hemen toparlıyorlar durumu ama içinde bulunduğumuz durum maalesef bu şu anda bu.
Ee, doğru mu anlıyorum? Aslında A K P'li vekiller durumdan rahatsız fakat bunu dile getiremiyorlar. Çünkü dile getirirler ise eğer şu anda mevcut ellerinde bulunan koşullar, milletvekili vesaire bunlardan çok fazla yararlanamayacaklarını, hatta bunun içinin boşaltılacağını mı düşünüyorlar?
Ya boşaltılır. Yani nihayetinde şunu söyleyeyim. Biz e, Gelecek Partisi'ni kurduğumuz zaman e, bu ülkenin başbakanlığını yapmış, yüzde kırk dokuz buçuk oyu almış bir insan başbakanlıktan ayrıldıktan sonra maruz kaldığı mobbingleri, kendisinin, ailesinin, eşinin kaldığı üniversitesi.
Neler bunlar?
Ya üniversitesi elinden alındı.
Biraz açalım lütfen.
Yani nihayetinde maddi bağ olmasa dahi gönül bağı oldu. Ta yıllardır emek verdiği e, Türkiye'nin en kaliteli, uluslararası anlamda en itibarlı üniversitelerinden birisine böyle açık açık, hukuksuz bir şekilde el koyuldu, kapatıldı. Vakfa, ilk defa bir vakfa bizim herhalde e, Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bir bilim sanat vakfına el koyuldu. Bunu gö- gördüğü zaman bunu gören bir milletvekilinin e, kendine de yapılma ihtimali olan şeyleri düşünüp cesaret edemezler. Mesela görüyorlar yani bir valinin ülkenin başbakanlığını yapmış bir başbakanın karşılamaya dahi cesaret edememesini. Kaymakamın, valinin, devletin bürokratının, genel müdürünün e, böyle bir atmosferde onların çok fazla cesaretli olmaları.
Dile getiriyorlar mı? Yani Ahmet Bey'le bir sorunumuz yok ama biz konjektürden korktuğumuz için
Tabii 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 tabii. tabii. Ahmet Bey'le ne sorun olur? Ahmet Bey'le sorun olanlar genelde böyle e, kirli işler içerisinde olan. Bak siyasette, ticarette, bürokraside temiz, namuslu, ahlaklı, makul bir insanın Ahmet Davutoğlu'yla problemi olmaz. Ama onun dışındaki troller, gazeteciliği şey için, çıkarları için kullananlar, siyaseti şahsi çıkarları için kullananlar, e, hırsları için kullananlar, yani müteahhitler özellikle kirli işler peşinde olan bu milletin e, işte pastasını kendisi oturup çöküp millete de küçük bir kısmı özellikle dağıtma peşinde olanlar. Bunlar Ahmet Davutoğlu'nun rahatsız olurlar. Yoksa makul milletvekili arkadaşlarımızın hiçbirisi Ahmet Davutoğlu'nu eleştirirken elini vicdanına koyan hiçbirisi söyleyeceği bir laf olmadığını bilir.
e, siz konuşurken ben not aldım. En başta şunu söylediniz. A K P'deki vekillerin böyle temaslarda bulun, başka partiye bir geçiş temasta bulunması için seçimlerin yakın olması gerekir. Hani eğer öyle bir şey olacaksa da dediniz. Öngörünüz seçimler daha çok uzakta mı sizce?
Ya şöyle yani e, seçimlere yakın olacak derken şunu söyleyeyim. Yani normalde seçim şu anda gecikmiş bir seçim yapılacak.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi üçte normal seçimleri yaşanacak ama bugün mesela biz şu yayını yaparken çıktığımızda, telefonumuzu açtığımızda doların ne olduğunu, dövizin ne olduğunu falan bilme ihtimalimiz yoktur.
Ne oldu?
Artık yüzde beşlik günlük devalüasyonlar yaşıyoruz. Yüzde beşlik devalüasyonlar yaşıyoruz. Hiçbir müdahalenin de etkisinin olmadı. Çünkü güvenden daha büyük müdahale yoktur. Ekonomide en büyük müdahale güvendir.
O müdahale şansınızı kaybetmişsiniz. Artık ne dediğinizin de bir kıymeti kalmıyor. Merkez Bankası'nın başkanını, Merkez Bankası'nın kendisini itibarsızlaştırmışsınız. Onun artık müdahalelerinin bir anlamı yok. Yani iki haftada üç defa müdahale etti. En ufak bir katkısı dahi olmadı. Ya iki saatliğine e, yükselişi durdurdu sadece. Böyle bir atmosferde seçimin e, iki bin yirmi üçte yapılabilecek olması e, ve hemen yapılmamış olması çok sağlıklı bir şey değil ama ben hep söylüyorum, yani o Millet İttifakı'nın e, şu andaki durumunun, oyunun ne olduğuna bakmadan Cumhur İttifakı kendi şartlarını bildiği için, kendi oy durumunu bildiği için geriye gelemeyecekleri bir seçim yapabileceklerini şu anda sanmıyorum. Çok şartlar zorlamazsa mümkün olduğu kadar götürebilecekleri kadar, uzatabilecekleri kadar uzatacaklarını düşünüyorum.
Kaybedeceklerini düşünecek, düşündükleri için mi?
Milletin ne çektiğini de düşünen yoktur artık daha. Milletin çünkü şu anki çektiklerini e, görüyor olmuş olsalar farklı davranırlar diye düşünüyorum. Hala dışlayıcı, ötekileştirici bir dil kullanmalarını anlıyoruz ki seçimi e, yapma şansları şu anda gözükmüyor.
Yap. Peki seçim dedik, tekrar bir e, se- seçmenlere dönelim. E, yurttaşlar A K P, e, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne baktıkları zaman Gelecek Partisi'nin Deva ve A K P'den temel farkı ne? Neden Geleceği veya Deva, e, Deva'yı veya AK Parti değil de sizi tercih etmeliler?
Ben vatandaşlarımız şunu söyleyeyim. En son e, bu Cumhuriyet tarihinin en fazla oyunu alan veya AK Parti'nin en fazla oyunu alan Ahmet Davutoğlu kırk dokuz buçuk oyla, yüzde ellilik oyla geldiği zaman o vatandaşlarımızın yüzde ellisinin oy verdiği bir insanı o süreçte yapmaya çalıştıklarını, çabasını, gayretini, bu toplumun tamamını kucaklayıcı bir dil kullanarak hiçbir siyasi gözetmeden, mezhep, meşrep ayrımı yapmadan geçmişe dönük yaralarımızı kapatmak için Ahmet Davutoğlu'nun verdiği mücadeleyi bu toplumun hepsi biliyor. Ekonomik göstergelere bakalım. Yani o günden, Ahmet Davutoğlu'nun ayrıldığı günden bugüne ekonomide olumlu ne varsa, ne varsa bakın hepsi aşağı doğru, olumsuz ne varsa bütün grafiklerde böyledir. Olumsuz ne varsa yukarı doğru. Bunu böyle çok uzun bir dönemde değil. Bunu vicdan olan herkes, gazetecidir, ekonomisttir, herkes bunu bilir. Azıcık önüne koyduğu zaman bu toplumda Ahmet Davutoğlu'nun o iki bin on altıda bir kısım muhterisinin yaptırmadığı başbakanlığı bu ülkenin, bu toplumun bugünkü geldiği sıkıntıların müsebbip olduğunu bilir. Onlar olduğunu bilirler.
Özetle e, farkımız başarımız mı diyorsunuz?
Farkımız, başarımız, bir de şunu söyleyeyim. Muhalefetteyken söylemiyoruz. Biz iktidardayken bunu, ülkeyi yönetirken yapmaya çalışmış bir başbakana, işte siyasetin şeffaflaşması için verdiği mücadele, etik kanunla ilgili verdiği mücadele. Ya bunları, bunlar dışarıda olmuş bir şeyler değil. Yani böyle muhalefetteyken vaat edilen bir şeyler değil. İktidardayken yapmanın mücadelesini verip ve bedelini de parti kendi elinde olmadığı için. Maalesef Ahmet Davutoğlu bunların hepsini başarırdı o günlerde.
Ama partisi kendinin değil. Hatırlarsanız yani bir Berat Albayrak meselesinde dahi milletvekili olsun olmasın diye M K Y K'da oylama yapıldığı zaman elli kişilik M K Y K'dan bir kişi uygun değil demişti. O da Ahmet Davutoğlu. Yani partinin e, organları kendi elinde olmadan bu ülkedeki yanlış giden işleri düzeltmek için verdiği mücadelenin bedelini ödemiştir Ahmet Davutoğlu. Ve başbakanlığı da elinin tersiyle ben millete bedel ödettirmeyeceğim, bu devlete ödettirmeyeceğim, gerekirse kendim ödeyeceğim diye birçok arkadaşı ayrılmaması gerektiğini söylediği halde elinin tersiyle bıraktı, kenara çekildi. Hatta ben şeyi hatırlıyorum, Sayın Başbakan bıraktıktan sonra Bursa Ulu Cami'den çıktık, bir vatandaş böyle koşarak geldiydi. Sayın Başbakanım bir şey söyleyeceğim diye. Biz de bekliyoruz. Dedi ki şey, nasıl bıraktınız dedi bir başbakanlığı koca dedi. Ben muhtarlığı bile bırakamıyorum üç dönemdir. Onun için Ahmet Davutoğlu nefis yapmadan, kibir yapmadan, memleketi kendinden e, önüne alıp kendi sıkıntılarını bir tarafa bırakıp her türlü iftiraya maruz kalacağını, her türlü e, itibarsızlaşma çalışmalarının olacağını bile bile, çünkü izahı yoktur. kırk dokuz buçuk oy almış bir insan partinin kurulları tarafından görevden ayrılmak zorunda kalıyor. Ama hiçbir suçla suçlayamıyorsunuz. Hiçbir suçla suçlayamıyorsunuz. İçeriden mobbingle ayrılmak zorunda kalıyor. Kriz olacak. Yani memleketin krizlerle uğraşmasını e, istemediği için kendisi kenara çekiliyor. Bu kolay bir şey de değildi o zaman şartlarda.
Hı hı.
Biz diğer partilerle ilgili de, yani AK Parti'nin ben geçmiş dönemde içinde olmuş, kuruluşunda emek vermiş birisiyim. Çok güzel işlerin olduğu dönemlere de biz e, inanıyoruz. Toplumun her kesimini kucakladığı, ekonomik anlamda da güzel işlerin yapıldığı dönemler oldu.
Ne oldu da değişti peki bu?
Ya işte belli bir süre sonra e, artık istişare kültürünü e, son verip artık istişareden ziyade talimatlarla ülkeyi yönetmeye bak, başladığınız zaman bir kişinin, özellikle partili cumhurbaşkanlığından sonra e, kimsenin bir lafının yok, bakanın bir kıymeti yok, bürokratın bir kıymeti yok, bölge müdürünün bir kıymeti yok, il başkanının bir kıymeti yoktur. Veya valiler, işte valiler artık e, bazı illerde valiler hem il başkanlığı yapıyormuş gibi etkin olduğu zaman vali. Bazı illerde il başkanı etkinse valinin yerine geçiyor. Sistemin tamamen kilitlendiği, işlerin çözülemediği, belki Sayın Cumhurbaşkanı'na gidip konuların anlatılamadığı bir dönem yaşıyoruz. Herkes bulunduğu yerdeki yaptığı yanlışları doğru gibi yukarıya anlatıyor. Yukarıdan da böyle bir kilitlenmiş bir durumda maalesef
Belki Sayın Cumhurbaşkanı da dinleme talebi yoktur.
dinleme talebi yok mudur bilmiyorum ama yoksa zaten olmaz zaten. Bu sıkıntıların olacağı belliydi. Yoksa Sayın Başbakan iki bin on altıda bu Cumhurbaşkanlığı sistemi geleceği zaman partili Cumhurbaşkanlığı, herkes biliyor, çıktı televizyonda da söyledi. Bu sistem devleti sıkıntıya sokar.
Rapor verdi on yedi sayfalık. Bu haliyle başbakanlığın kaldırılması, müsteşarlıkların kaldırılması devletin hafızasının yok olması anlamına gelir. Belli bir süre sonra bu sizi de sıkıntıya sokar. Ülkeyi de kilitler diye. Ekonomik anlamda da dünyada da itibarımızı da zedeler diye ama dinlenmedi o günün şartlarında. Sayın Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dahi unuttuğu, artık ümidi kestiği bir Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı sistemini en ağır laflar etmesine rağmen geçmişti. Sisteme en ağır laflar, yani Tayyip Bey'e ettiği lafları bir tarafa, sisteme en ağır lafları etmiş birisi olmasına rağmen bir gün dedi ki hadi getirin de yapalım dedi. İzahı yok, mantığı yok, sebebi yok. Şu anda mesela beni rahatsız.
En azından bildiğimiz kadarıyla yok.
Bizim bildiğimiz yok.
Evet.
Bilen varsa anlatsın yani. Benim de bildiğim bir şey yok. Sizlerin de bildiği. Şimdi e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin geldiği noktada da işte kilitlendi her taraf. Seçim kararını dahi şu anda mesela hmm, almaya kalkmış olsanız kim alacak bilmiyorum. Bence Devlet Bahçeli alacak. Devlet Bey'in alacağı bir karardır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın alabileceği bir karar değildir. Ne zaman alacağını da Devlet Bey'in kendisi bilir.
Evet. Ee, gelelim Millet İttifakı'na yer alacak mısınız?
Bizim hep söyledik. Yani bu lafı dolandırmak için söylemiyorum. Sistem gereği her halükarda bütün partiler bir ittifakla seçime girmek durumunda. Yani biz ittifaka girmeyeceğiz diye bunu ne solda C H P diyebilir ne AK Parti diyebilir, şu anki iktidar partisi. Onun için e, ittifaka girmeyeceğiz, kesin öyle bir düşüncemiz yok demek e, topluma doğruyu söylememektir bu. Ha, ittifaklar olur, nasıl olacak, nasıl şekilleneceğini, mesela Cumhur İttifakı'nın sonuna kadar devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Şu anda erkenden bir şey söylemenin bir anlamı yok. Millet İttifakı nasıl davranacak onu bilmiyoruz. Biz önce şu anda Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve ekibi olarak şuna karar verdik ve onu da yapıyoruz. Bütün partilerle, bizle memleketin sorunlarını çözmek isteyen, çöz, üzerine çalışmak isteyen, görüşmek isteyen bütün partilere kapımız açık. Ve partili Cumhurbaşkanlığından sonra bu güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek üzere ilk çalışmayı bizim Gelecek Partisi yaptı. Bütün partilerin içerisinde Serap Yazıcı hocamızın başkanlığında yapıldı ve bunu ayrım yapmadan bütün partilere takdim ettik. Katkılarını bekledik. Yani eleştirilerini bekledik. Ama buna e, Milliyetçi Hareket Partisi ile e, AK Parti randevu dahi vermediler. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi bizden, AK Parti hiç cevap vermedi. Milliyetçi Hareket Partisi de bizden Cumhurbaşkanlığı sistemini görüşecekseniz görüşürüz. Yoksa parlamenter sistemi görüşmemize gerek yoktur diye randevu dahi vermedi. Ama diğer partiler verdi. Diğer partilerle beraber de otomatikmen onlar da birer çalışma yaptılar. Hepsinin çalışmalarını masaya koydu. Altı partinin bir e, ortak bir çalışma ekibi oluşturuldu e, ve o çok da güzel gidiyor. Netice de alınıyor. En son hatırlarsanız bu ekonomik kriz vesilesiyle E, dört partinin oluşan ekonomi birimlerinin oluşturduğu bir ülkenin bir ekonomi masası şeklinde bir masa oluşturuldu. Bunları yaparken ittifak çalışması değildi bunlar. Bunlar sadece memleketin sıkıntıları için bir araya gelebileceğimizi ve ilkeler bazında herkesle görüşebileceğimizi göstermekti. Ve bu da güzel oldu. Güzel de gidiyor. Bu vesileyle bu şekilde çalışmalar yine devam edecek. Sonuçta seçim atmosferinde nasıl ittifaklar şekillenecek, nasıl olacak? Onu o zamandan göreceğiz. Şu anda inanın söyleyeceğim bir şey olmuş olsa, söyleyebileceğim bir şey olmuş olsa, alınmış olan bir kararımız olmuş olsa söylerim.
E, anketlerde yüzde üç bandındasınız. Takip ediyor musunuz? Yüzde üç bandını nasıl görüyorsunuz?
Yani bir, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben e, böyle iyi niyetle yapılmış olan anketleri, anketçileri e, onları tenzih ediyoruz ama anket maalesef ben seçimlerde yapılan anketler hariç diğerleri biraz bazen e, önemli bir kesim. Hepsini demeyeyim, algıya yönelik görülüyor yani. Yani durumu tespit etmekten ziyade e, ileride şöyle olsun diye bir durum tespitine şeyine gidiyor. Bir esas seçimler ankette olur. Biz cadde sokaktır bizim anketlerimiz. Özellikle Güneydoğu'dan tutun da e, Yörük bölgelerine kadar Sayın Başbakanımızla gittiğimizde o milletin ilgisi, alakası her geçen gün nasıl bir e, o Başbakanlığı dönemindeki e, Sayın Başbakan'ın o dönemi nasıl e, hasretle beklediklerini gösteriyor. Anketlerin e, bu baskı ortamında biraz önce söylediğim gibi sayın işte valilerin, devletin valilerin, bürokratlarının dahi çekindiği, gazetecilerin çekindiği bir ortamda, korktuğu bir ortamda işte geçen bakana, Sağlık Bakanı'na bir video düştü. Ben de gördüm, hakikaten hayret edici. O bile sen Cumhurbaşkanı'ndan nasıl korkmuş işte, sen para mı dedin falan diye. E, o da yok yok ben öyle bir şey söylemedim falan.
Sizden izin almadan bir şey söyler miyim diye bir talih.
Almadan ha söylem. Şimdi böyle bir atmosferde, böyle bir e, şeyde vatandaşa telefon açıp da telefonda oyunuzu kime vereceksiniz demenin bir manası yoktur. E, normal bir vatandaş e, iktidar partisinden, Millet Cumhur İttifakı'ndan birisidir geçer. Ama hakikaten bir tsunami'nin geldiğini bir anketçi arkadaşımız söylemişti, Mehmet Ali Kulak Bey. Artık fırtına falan değil, gerçek bir tsunami'nin geldiğini, dip dalga değil, evet.
Dik dalga değil artık bir tsunami.
Bunu da hep beraber seçimde görüyoruz.
Evet.
Toplumda biz yaşıyoruz. Bunu görüyoruz hep beraber.
Aslında şeyi de e, böyle mi yorumlamak lazım çok emin değilim ama özellikle A K P içerisinde son dönemde sızan e, videolar var, TÜGVA belgeleri var ve daha pek çok şey.
Hı hı.
E, bunların sızdırılması da acaba çöküş döneminde olduğunun bir göstergesi mi?
Kesinlikle öyledir. Yani bununla belli bir süre sonra çok daha fazla artar. Maalesef e, özellikle iktidarın içinde kendisini e, nasıl söyleyeyim bir sonraki iktidara beğendirmek için bürokraside falan birçok e, kişi Veya şahıs ben onlardan değildim, bak bu bilgiyi ben size vermiştim diye.
Bakın.
Ben beni e, kirli olanların içerisine katmayın. Bak zamanında ben erken döndüydüm, size bu bilgileri vermiştim diye. Bu yarışa girerler belli bir süre sonra. Bu bütün bu şeylerde de öyledir maalesef. Belediyelerde de olur yani. Bir belediye başkanı kazanır, geri gelen belediye başkanı eskiye ait bilgileri verir. Ve o bilgileri vererek de ön plana çıkmaya çalışır. Bunlar tabii üzücü. Toplumdaki ahlaki yozlaşmayı gösterecek şekilde e, böyle bir videoların çıkmasını, eskiden de vardır muhakkak ama böyle sokağa çok çıkmıyordu, düşmüyordu. Bunların birçoğunu da Sedat Peker sayesinde bu toplum öğrenmiş oldu. Belki üzücü olan o toplumun şeffaflaşmasına, temizlenmesine en fazla katkı sunan bir yılın içerisinde Sedat Peker toplumun geldiği e, durumu gözler önüne koyuyor.
Hı. Aslında biraz değindiniz ama biraz daha açmak istiyorum ben orayı. Son süreçlerde pudra şekeri, şöyle tırnak içinde söyleyelim, videoları e, düşüyor e, medyaya.
Evet. Hı hı.
Bizler de izliyoruz, görüyoruz ve e, A K P içerisinde bir şekilde siyaset yapan, e, ilişkilenen insanlar bunlar. Sizin siyaset yaptığınız dönemde böyle duyumlar geliyor muydu kulağınıza? Yoksa bu son süreçte mi e, bunlar yaşandı? E, herhangi bir duy-, duydu iseniz herhangi bir girişimde bulundunuz mu konularla alakalı?
Ya ben öyle işin doğrusu öyle çok net bir şeyler duymadık. Bazen sohbet arasında birileriyle ilgili derdi ama çok münferitti. Çok böyle olacak bir şeyler falan değildi. Ama şimdi tabii bir İçişleri Bakanlığı'nın açıktan e, özellikle bu işlerle ilgili yapanlar hukuk mukuk dinlemeden ayağını kırın bacağını kırın falan dediği dönemde. Şimdi ben Sayın Cumhur şeyin, Süleyman Soylu'nun bu işle ilgili kimin ayağını kırıp kırmadığını bilmiyorum. Yaptı mı yapmadı mı? E, gerçekten sorumlusu kim, ona baktı mı? Hatta bu e, teşkilat da ilçe başkanı, merkez ilçe başkanı gidip bunu alıp da sana bunu kim sattı diye sordu mu sormadı. Çünkü satanı da araştırması lazım değil mi?
Evet, bir hassas terazi görünüyordu. O da çok fazla soru işareti oluşturuyor aslında.
Evet. Tabii tabii yani e, bunlarla ilgili bir şey yaptı mı yapmadı mı onu bilemiyoruz ama yapmadığı gözüküyor ortada. Ama maalesef üzüntü duyduğumuz şey şu: devleti yöneten birçok isimle ilgili, devlet makamlarında bulunan birçok isimle ilgili bu kokain lafları, eroin lafları bilmem e, devasa paralar, elli şey, milyar dolarlık paralar yurt dışı falan, bunların bu e, gündemde uçuştuğu bir dönemlerde kimsenin de çıkıp böyle keskin bir şekilde yok öyle bir şey demediği bir dönemde bu tür şeylerde herkes büyüklerinden öne geliyor demek ki, olacak böyle şey.
Peki son olarak e, sizin kendi kişisel tarihinizde A K P'den kopuşunuza neden olan bir dönüm noktası var mı? Şu oldu ve ben artık bu partide yapamayacağımı e, söylediğiniz an neydi?
Şimdi e, AK Parti'nin kuruluşunda özellikle bir işte yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşanan manevi şeyler, ondan sonra iki bin krizi, iki bin krizindeki o ekonomik krizle ilgili toplumda bir e, bugünkünden bugünkü kadar değilmiş. Şimdi düşünün, şimdi o zaman toplum olarak ümidimiz hiç kırılmadı. Bugün ümidimiz de kırıldı artık.
AK Parti'ye kuruluşunda toplumun her kesiminde, her siyasi görüşten insan elini taşın altına memleket için koyduğu bir dönemde güzel işler yaptığımızı söylüyorum belli bir şeye kadar. Tabii yanlış düşünüyor, farklı düşünenler olabilir ama belli bir süre sonra peyderpey aşınmaya başlıyor ve aşınmaya başlayan şeyleri bu, bu tür yapılarda olur diyorsun, düzelir yakında, düzelir diyorsun, diyorsun. Belli bir aşamaya geldiği zaman artık mesela on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığa geldiği zaman birçok şeye böyle e, çok sert neşter vurmuyor. Özellikle anket yaptırmıştı. AK Parti'nin yedi Haziran'da oy kaybetmesinin sebebini sorulduğu zaman sorulan bir anket yaptırmıştı. Yolsuzluk algısı, kibir algısı, şatafat algısı, akraba kayırmacılığı algısı. Bunları temizlemek için işte biraz önce bahsettiğimiz siyasi etik kanunu, şeffaflık yasası, rant yasası, ihale yasası, bunları düzeltmek için başladığı zaman o ara tamam Ahmet Davutoğlu geldi. Belki belki de birçoğumuz da şunu söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı Ahmet Davutoğlu'nu bilerek getirdi bu işleri düzelsin diye. Ama belli bir süre sonra baktık ki Ahmet Davutoğlu bunlara elini uzattığı her şeyde eline vuruluyor, yapamazsın. Ve nihayetinde başka, başı bırakmak zorunda kaldı başbakanlığı. Bıraktığı gün e, hatırlarsanız Bekir Bozdağ kongre salonunda bir e, mektup yayınlamıştı. O AK Parti kurulduğu zaman da onu unutmayalım. AK Parti kurulduğu zaman da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir lafı vardı. Bu milleti, bu partiyi millet kurdu. Biz sadece tabelasını astık.
Evet.
Bütün ilçelerimiz, illerimizi tamam bu parti milletin partisidir. Tabelalarını biz asmak dışında hiçbir şey yapmadık dedi. O gün de Ahmet Davutoğlu Başbakanlığı bıraktı. Binali Yıldırım Başbakanlığı devralıyor. O kongrede Bekir Bozdağ da herhalde divan başkanı. Tayyip Bey bir mesaj yayınlıyor oradakilere. O da o mesajı okurken bütün salonu ayağa kaldırdı. Herkes ayağa kalkmak zorunda kaldı. O metni böyle kutsal bir metin dinliyormuş gibi ayakta dinlettirdi. Ve bu parti Recep Tayyip Erdoğan'ın partisidir. Yani şunun bunun partisi değildir. Ben o gün yani şeyin o gün arkadaşlarımıza Sayın Genel Başkan şey Ahmet Bey'e ve etrafındaki arkadaşlarla konuştuğumuz zaman ben mesaj attıydım. Benim için bugün AK Parti ile gönül bağı kopmuştur. Bu saatten sonra olursa ancak profesyonel şekilde devam eder. Belli bir süre sonra, çünkü o arkadaşlarınızla beraberdir. Onlarla beraber kopmak durumundasınız. Belli bir süre sonra gönül bağınız bittikten sonra kenara çekilmiştik. Ve e, Sayın Başbakan'ın istifa süreciyle beraber de ayrıldık hep beraber. Ama kopuş, gönülden kopuşmuşsa tabii bir süreçtir ama en önemli vurucu şey de odur. Yani bu parti Recep Tayyip Erdoğan'ın partisi. Lider odur, genel başkan odur ama bu partiler milletin partileridir. Evet. Öyle olması lazım. Ondan çıktığı zaman zaten artık parti olmaktan çıkıyor, bir şirkete dönüşüyor.
Feramuz Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben zaman ayırıp buralara kadar geldiniz.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee,
Çok sağ olasınız.
çok çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Ee, yirmi üç derece izleyicileri, bir Zübeyde Sarı ile Gündem programının daha sonuna geldik. Yarın farklı bir konuk ve konukla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.